Arkadaşlar bakın kedi, şimdi bir yere gideceğiz de. Gel bir kedi bulup sevelim biraz.
Evet, çünkü o çocuk annesini bulmaya çalışıyoruz. Bakın.
Kaçar gider.
Gati. Başura.
Tamam, kaçın kaçın.
Ay kafasını sokun.
Bir şey. Arkadaşlar gördünüz mü?
Evet.
Kedi.
Ben dokunmam.
Bu sanki bizim kedimiz ya.
Evet, benziyor. Arkadaşlar bunun bu şeylerini yıkayalım da o bizim kedimiz olsun, evde böyle böyle severim, olur mu?
Hadi gelin takip edelim.
Ama başka seferde bu çünkü gidecek, uykusu geldi o yüzden.
Hadi gelin şimdi takip edelim.
Hadi gelin şimdi gidelim. Çocuğu alın da haram.
Hadi gelin. Hadi ben git.
Gelme gelme. Abi beni koru.
Bir şey yapmaz. Gördün mü? Bir şey yapmıyor.
Gelecek sefere gel.
Arkadaşlar şey küçük kardeşe de bakın. Büyümüş.
Gel.
Ha. Kardeşim yapma. Isırır seni. Ha, yemez yemez. Isırır ha seni. Gel. Gel.
Gitme gitme, gel buraya. Gelecek sefere değil kandır.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Eylül bayramları sevelim hayvanları.
hayvan.
Hayvanlar çok tatlıdır. Böyle miyav miyav diyorlar. Gelecek sefere bay bay. Bomba ateşi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ya gelin şuna bakın biraz. Çok tatlı.